Ben de akıllı tavşan Momo'nun önünde oturabilir miyim? Gel, gel.
Hey arkadaş, vazgeçme, gayret et ve dene. İstiyorsan yaparsın, sakın bırakıp gitme. Hey arkadaş, bak dinle, çok yakınsın hayallere. Yeter ki vazgeçme, gayret et ve dene. Gayret ettik, vazgeçmedik, tatlı oldu sonu. Sen de gayret et, vazgeçme, tatlı olsun sonu. Sabrettik, vazgeçmedik, tatlı oldu sonu. Sen de sabret, vazgeçme, tatlı olsun sonu. Hey arkadaş, vazgeçme, gayret et ve dene. İstiyorsan yaparsın, sakın bırakıp gitme. Hey arkadaş, bak dinle, çok yakınsın hayallere. Yeter ki vazgeçme, gayret et ve dene.
Kendini nasıl hissediyorsun Momo?
Nasıl mı hissediyorum? Arkadaşlarımla birlikte olduğum için hem çok heyecanlı hem de çok mutluyum.
Buraya gelmek de çok güzel bir macera oldu bizim için. Arkadaşlar, buraya sizlerle tanışmaya geldiğimiz için çok mutluyuz.
Yeni yerler keşfetmeyi, yeni bilgiler öğrenmeyi ve yeni arkadaşlıklar kurmayı çok ama çok severiz.